Dili Polo çantanın katkılarıyla hazırlanan Olimpik Günlük başlıyor.
Olimpik Günlük'ten hepinize merhabalar. Bu hafta Olimpik Günlük'te kelime karşılığı nezaket yolu veya yol verme yolu olan Japon dövüş sanatı ve aynı zamanda bir spor dalı olarak kabul edilen judo sporunu ele alacağız.
Olimpiyata gidecek olan federasyon ve milli sporcularımızı tanıtan Olimpik Günlük programıyla T R T Spor ekranlarında yine beraberiz. Londra'da yapılacak iki bin on iki olimpiyatları öncesi Yunanistan'dan yola çıkan olimpiyat meşalesi İngiltere'ye ulaştı. Altın sarısı renklerle boyanan özel bir uçakla Atina'dan yola çıkan meşale, İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth'in kızı Prenses Anne ve İngiliz futbolcu David Beckham tarafından Helston'a getirildi. İngiliz futbolcu David Beckham tarafından yakılan olimpiyat meşalesi tüm dünyadan sekiz bin taşıyıcıyla yetmiş gün boyunca taşınarak Londra'daki Olimpiyat Parkı'na götürülecek ve dev şölen stattaki meşale alevlenince başlayacak. Her saniye bir adım daha yaklaşan olimpiyatlar öncesi sizlerin hissedemediği büyük bir ritim var. O da olimpiyatlara hazırlanan milli sporcuların kalp atışlarıyla meşale taşıyıcıların adımları neredeyse aynı. Ve bu ritim zaman yaklaştıkça hızlanıyor. Bunu en iyi duyanlardan olan Olimpik Günlük ekibi de bu heyecanı sizlere taşımaya devam ediyor. Milli sporcuların kamplarını ziyaret eden ekibimiz bu hafta sizleri Bayan Judo milli takımımızla buluşturuyor. Sporcuların özel yaşamlarından antrenman programlarına kadar tüm detayları ele aldığımız Olimpik Günlük'te bu hafta Antalya'dayız.
Turizm cenneti Antalya'da Avrupa Judo Federasyonu'yla Türkiye'nin ortaklaşa düzenlediği olimpiyat hazırlık kampına konuk oluyoruz. Yani millilerimiz Avrupa'nın en iyi judocularıyla birlikte hazırlanıyor olimpiyatlara. Rakiplerini tartarak, görerek. Bu her iki taraf için de avantajı ve dezavantajı içinde barındıran bir durum elbette. Antalya'daki hazırlık çalışmaları çoktan başlamış durumda. Ekibimiz hazırlıklarını yapa dursun, biz yine her zamanki gibi judonun olimpiyat geçmişine bir göz atalım. Japon modern savaş sanatı olarak nam salan judo, on dokuzuncu yüzyılın ilk yıllarında gelişimini tamamladı. Ju, nazik, kibar anlamını taşır, do da eklendiğinde öğreti yolu açılır ve judo bir nezaket yolu olur. Japon atasporu judo, bin dokuz yüz altmış dört yılında başkent Tokyo'da yapılan olimpiyatlarda olimpik bir spor oldu ve bin dokuz yüz altmış dörtten iki bin on ikiye yarım asırdır judo olimpiyatlarda temsil ediliyor. Türk judosuysa olimpiyatlarda madalya sevinci tatmış bir spor dalımız ve bu dalda ilki yaşatan sporcumuz bir bayan, Hülya Şenyurt. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Ordu'da dünyaya gelen Hülya Şenyurt, bin dokuz yüz doksan yılında Avrupa ikincisi olarak uluslararası ilk başarısına imza attı. bin dokuz yüz doksan birde Avrupa Gençler Şampiyonu oldu. bin dokuz yüz doksan ikideki Barcelona Olimpiyatlarında da kırk sekiz kiloda üçüncü olarak tarihe geçti ve olimpiyat madalyalı en genç bayan sporcumuz oldu. Erkeklerde de olimpiyat madalyalı bir sporcumuz var. iki bin Sydney'de altın madalyaya uzanan Hüseyin Özkan. Judo Milli Takım Antrenörü Namık Ekin, Guinness Rekorlar kitabına girebilecek mi? Az sonra.
altı bin üç yüz kişi gelecek. Tek tek hepsini yirmi dört saat uyumadan.
Ve Türk judosunun başında bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında bu spora gönül vermiş, gerek sporcu gerek sporsever olarak bu spora hizmet etmiş bir başkan Fatih Uysal bulunuyor. Judo ve Kuraş Federasyonu Başkanı Fatih Uysal son dönemlerde bu sporun gelişimi için önemli adımlar atıyor. Avrupa Judo Federasyonu'nun kamp için Türkiye'yi seçmesi de bunlardan sadece biri. Hazır kamp demişken Antalya'ya dönelim ve Federasyon Başkanı Fatih Uysal olimpiyatlara hazırlanan bayan judocular için neler düşünüyor? Önce ondan öğrenelim.
Federasyonumuz bin dokuz yüz altmış iki senesinde kurulmuş, altmış altıda müstakil olmuş bir federasyon. O tarihten bu tarafa e, faaliyetlerini sürdürüyor. E, bin, şey, iki bin altı yılında da e, özerk olmuş bir federasyon. bin dokuz yüz altmış dört Tokyo Olimpiyatlarından sonra judonun olimpiyatlara girip olimpik branş olmasından sonra e, tabii ki judoya e, verilen önem de artmış ülkemizde. E, o tarihlerde işte sadece İstanbul ve Ankara menşeliyken daha sonra tüm Türkiye'ye yayılmış. Bugün yaklaşık yetmiş iki ilde e, faal olarak yapılmakta judo. Oldukça yaygın. Dolayısıyla da biz de bu anlamda hem olimpiyatlara katılmak hem judonun altyapısının oluşturulması, ülkemizde daha iyi tanınıp e, bilinmesi için sürekli çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, oldukça e, yoğun bir faaliyet programımız var. Onlardan bir tanesi buradaki çalışma kampı da. Tabii judo özellikle Avrupa ve dünya şampiyonlarında bizi gururlandıran, ülkemizi gururlandıran branşlardan bir tanesi. Aynı zamanda da olimpiyatlarda altın almış üç branştan bir tanesi. Bir altın ve bayanlarda da ilk olimpiyatlarda madalya alan sporcumuz da bizde Hülya Şenyurt. Şu anda Hüseyin Özkan da burada, zannederim görmüşsünüz onu da iki bin yılında olimpiyat şampiyonu olan sporcumuz. Şimdi A milli takımımızın antrenörü, erkek takımının. Tabii değişen çok şey var. O dönem ben kendim de yarışıyordum e, sporcu olarak ve milli takımlarda hocalık da yapıyordum. İmkan olarak, devletin bakışısı ve desteği olarak çok çok şey değişti. Bunların tamamı sporcuların e, ve kulüplerin menfaatine olan değişimler. Bir kere eskiden yılda bir veya iki tane, en fazla üç tane yurt dışı teması olurken sadece geçen sene Türkiye Judo Federasyonu kırk dokuz tane uluslararası müsabakaya katıldı. Hemen hemen haftada bir uluslararası müsabaka. Toplamda elli dokuz tane yurt dışı faaliyeti yaptı eğitim faaliyetleriyle beraber. Her anlamda, eğitim anlamında, işte bu bilgi işlem anlamında teknolojiyi takip etme, yayılma, işte antrenörlerimizi değiştirip geliştirme, hakemlerimizi aynı şekilde çok çok değişti judo. Bizimki gibi branşlarda temel başarı olimpiyatlarda gözüküyor. Nihayetinde yani dört yıl bitiminde eğer olimpiyatlara katılabiliyorsanız başarılısınız, katılamıyorsanız başarısız olarak algılanıyor. Biz de bu olimpiyatlara şimdi iki sporcuyla katılıyoruz. Ama işte buradaki yapacağımız çalışmalar neticesinde ve iki bin on altı ve iki bin yirmilere amacımız, çünkü bizde sınırlama yok. yedi artı yedi katılabiliyor on dört kişi. Katılabilecek en büyük sayıda katılmak. Bu anlamda judo kurulduğu altmış iki yılından bugüne kadar çok değişti ve gelişti ülkemizde. Her geçen gün daha da genişleyip büyüyoruz.
Olimpiyatlar bizim için her şey, e, oraya katılmak, o atmosferi e, solumak çok önemli. Judo'da yüz on altı ülke yarışacak Londra'da, belli oldu. Kota alan ülkeler e, çok büyük bir sayı. Sikletlerde kimler var, hangi sporcular var, e, hepsi belli şu anda. Şimdi amaç e, sporcularımızı, e, bir bayan bir erkek sporcumuz katılıyor. En iyi şekilde hazırlayarak e, olimpiyatlara gitmek. Bir tanesi yirmi dokuzunda, bir tanesi de iki Ağustos'ta yarışacak. yirmi dokuz Temmuz'da iki Ağustos. En iyi şekilde hazırlayıp madalya, e, madalyalar alabilmek. İki sporcumuz da iyi. Bir tanesi geçen olimpiyata da katılmış bir sporcu. E, kızımız da aynı şekilde dünya sıralamasında sekizinci olan bir sporcu. Eğer e, direkt yerleşiyor, iyi bir kura olursa, iyi netice olursa, e, tabii ki şöyle söyleyeyim, ne kadar uğraşırsanız uğraşın, e, olimpiyatlarda gelecek ve dünya şampiyonasında gelecek bir e, madalya veya birçok madalya o branşın tanıtımına, ona verilen önemi çok daha fazla arttırıyor. Onun için bizim için de olimpiyatlar çok çok önemli.
Milli takım antrenörü Namık Ekin evlilik konusunda Amerikalı komutanı mı yoksa Türk kızını mı seçti? Az sonra.
Amerikalı doktor binbaşıyla Türk deniz astsubayı. Sonra ben bir Türk kızıyla tanıştım.
Judo milli takımının başındaysa, deyim yerindeyse çılgın bir adam var. Bir rekortmen, bir sat ve saz komando, asker kökenli bir sporcu, denizci. Suyun altında sekiz gün sekiz gece kalmayı kafasına takmış, judoya Deniz Astsubayı Okulu'nda başlamış ve teknik anlamda Türkiye'nin en iyisi olan Namık Ekin. Bu yıl olimpiyata gidecek iki sporcumuzu ve iki bin on altı için geleceğin olimpik sporcularını o yetiştiriyor. Peki o Londra'ya gidecek bayan sporcusu ve bayan judo milli takımı için ne düşünüyor? Bir de onu dinleyelim.
UNICEF ve Dünya Sağlık Teşkilatı, W H O diyoruz ya, Dünya Sağlık Teşkilatı, motorik özellikleri en iyi olan spor seçti. Motorik özellikler derken kuvvet, dayanıklılık, çabukluk, sürat, esneklik, koordinasyon, zamanlama faktörleri içinde en çok olan spor. Aslında böyle başlangıçta baktığınızda güreş gibi gözüküyor ama ikisinin arasında fark varsa birisi ötekini havalandırıp yere düşüren bir spor. İşte ucunda da sonunda birini atıyorsunuz ama ayağa kalkıyor, size selam veriyor, teşekkür ediyor. Yani düşünün, siz birini atıyorsunuz, ondan boğuşuyorsunuz vesaire. Kalkıyor, size selam veriyor. Çok saygı, sevgi, hürmet icap eden bir spor. Onun için de zaten do, yol demek. Bu judo, yumuşak yolun anlamı o yolda biz kendimizi terbiye ediyoruz. Saygın, bilge, nazik kişiler olmak için yetiştiriyoruz çocukları. O yüzden anneler, babalar son yıllarda herkes artık futbolu oraya buraya değil, çocuklarını alıp bize judoya getiriyorlar.
Burada görüldüğü gibi kırmızı beyaz bir ben varım. Yani burada Ruslar, Fransızlar, işte Almanlar, Ukraynalılar, Azeriler, Gürcüler vesaire var. Ee, bu sizin mertebenizi gösteriyor. Hani böyle vardır ya, onbaşı, çavuş, başçavuş, kıdemli başçavuş, teğmen, üsteğmen, yüzbaşı, binbaşı diye. Sizin yıllarınızı gösteriyor. Aşağı yukarı benim elli sene falan oldu. Bu elli sene içinde şampiyonluklar yapıyorsunuz, tez hazırlıyorsunuz, talebeler yetiştiriyorsunuz, imtihanlara giriyorsunuz. Öyle. Aslında bir eğitim kemer kısmı var. Buna biz Go Kuino Kaizetsu diyoruz. Yani beyaz, sarı, turuncu, yeşil, mavi, kahverengi. Bunlar da altı ay altı ay ilerleyince siyah alıyorsunuz. Sonra siyah bir oluyor, siyah iki oluyor, siyah üç oluyor. Mesela siyah iki aldınız, üç sene daha çalışıyorsunuz, üçüncü dan oluyorsunuz. dört sene daha çalışıyorsunuz, dördüncü. beş sene daha çalışıyorsunuz, beşinci. altı sene daha çalışıyorsunuz, altıncı. Benim yedi oldu, on üç senedir yedinci dandayım. İnşallah yakında sekiz olma ihtimalimiz var. O da nasıl olacak bence? Şimdi bir Guinness rekoru var judoda benim. yirmi dört saatte altı bin üç yüz tane rakibi atmak zorundayım böyle. altı bin üç yüz kişi gelecek. Tek tek hepsini yirmi dört saat uyumadan, dinlenmeden arka arkaya atarsam belki ileride federasyonumuz bir dam verebilir yani. Aslında ufak tefek sakatlıklar olmasaydı tahmin ediyorum işte beş erkek altı bayan olarak yapabilecektik bunu. Ama çocuklar bu puan toplamak için, olimpiyatlara girmek için puan toplanıyor artık. O kadar çok gittiler ki müsabakalara, Japonyalara, tsunami olduğu zaman bu nükleer sızıntı Japonya'daydı bizim kız erkek takımımız. Oralarda puan toplamalara gittiler ve ondan sonra zorla kaçırdık onları Japonya'dan buraya geriye. Yani çok e, arbede atlattı çocuklarımız ve sakatlıklar oldu. O yüzden iki tane yolluyoruz. Bir Sezer kardeşimiz var. Demin de gördüğünüz, çalıştığınız Gülşah çok iyi ağır sikletimiz. Ama hemen onların altında çok kıymetli judocular var. Böyle hani kıl payı kaçırmış çocuk, böyle bir puanla kaçırmış falan, ah gitti falan derseniz ya. Öyle oldu. Ee, böyle kısmet böyleymiş. Bakalım. Dünyanın beş kıtasında judo öğrettim ben. İşte Amerika'dan tutun, işte Afrika'dan, Avrupa'sından her yerine, Sydney'e kadar. Ee, bu arada Astsubay Kıdemli Başçavuştum. Ee, Amerika'da judo öğretirken kolum sakatlandı. Askeri hastaneye götürdüler hava kuvvetleri beni. Orada bir bayan işte kolumu tedavi ediyordu falan. Binbaşı, doktor binbaşı Mary Schechter diye. Birbirimize aşık olduk. Amerikalı doktor binbaşıyla Türk deniz astsubayı. Nişanlandık, evlenmeye kadar geliyordu. Sonra ben bir Türk kızıyla tanıştım. <laughs> Amerikalı sevgilimiz binbaşı gitti. Yani ben deniz astsubayken bir havacı Amerikalı binbaşıyla böyle sözlü falan olduk ama Türk kızını tercih ettik falan. O benim unutamadığım hatıralardan biridir judoda.
Judocuları ekibimiz minder dışında nasıl terletti? Az sonra. Türkiye'yi olimpiyatlarda bayanlar ve erkeklerde birer sporcu temsil edecek. Bayanlarda Gülşah Kocatürk Londra'da en büyük madalya umudumuz olacak. Beklentiler altın madalya yönünde. Dünya sıkletinde en büyük sporculardan birisi. Rakipleri ondan çok korkuyor. Judo'da deyim yerindeyse son beş yıla damgasını vurmuş bir sporcu Gülşah Kocatürk. Artı yetmiş sekiz kiloda mücadele eden Gülşah Kocatürk, iki bin on iki Londra biletini iki bin on bir ve iki bin on ikide aldığı derecelerle doğrudan elde etmiş sporculardan biri. bin dokuz yüz seksen altı yılında dünyaya gelen ve İzmir'de yetişen Kocatürk, Londra'da gala yapmak istiyor. Gülşah Kocatürk, bin dokuz yüz seksen altı doğumlu, artı yetmiş sekiz kilo, Avrupa ve Dünya şampiyonu milli sporcumuz.
Judo ile tanışmam küçük yaşlarda oldu. Ondan önce de diğer branşlarla uğraşıyordum. İşte yüzme, atletizm, voleybol gibi branşlarla küçük yaşta uğraştım. Ondan sonra judo ile tanıştım. Judo ile tanıştığımdan beri ilk üç aylık judocuyken milli takıma girdim. Türkiye Şampiyonası'nda Ümitler kategorisinde derece yaptım.
Hı hı.
Milli takıma girdim. O günden beri hala milli takımdayım. Bir sürü Avrupa, dünyada derecelerim var.
Hı hı.
O günden beri <laughs> hala judo yapıyorum milli takımda. Olimpiyat kelimesi şu an için, yani şu artık şu son dönem için tanımlarsam benim için her şeyi ifade ediyor. Yani hayatımdaki her şey şu an olimpiyata endekslenmiş durumda. Sırf benim değil, çevremdeki bütün insanların, bana yakın olan arkadaşlarımın, ailemin, herkes olimpiyatla yatıyoruz, olimpiyatla kalkıyoruz şu an için. Hazırlık çalışmalarımız şu an için artık çok çok yoğun geçiyor. Şu döneme kadar da çok yoğun geçiyordu. Mayıs'ın ilk haftasına kadar zaten bir puan toplama müsabakalarımız vardı. O zamana kadar çok yoğun müsabaka dönemleriyle geçiyordu. Ama şu an artık çok çok yoğun bir e, olimpiyat kampı diyoruz. Bütün ülkelerin katıldığı kamp, şu anda içinde bulunduğumuz kamp gibi kamplarla geçecek olimpiyat dönemine kadar. dört senede olan bir müsabaka ve bütün dünyanın gözü üzerinde olan bir müsabaka diye düşünüyorum. Mesela bir dünya şampiyonası daha büyük bir organizasyon katılım olarak belki olimpiyata göre ama branşlar olarak değerlendirirsek, ama bence olimpiyatın havası, olimpiyatın rüyası diyeyim çok farklı bir şey.
Judo milli takımı olarak, Türkiye olarak e, bence e, ilk, yani madalyanın rengini şu an söylemek biraz zor. Yani zor dediğim e, şans biraz da. Orada e, bir talihsizlik olabilir, bir şey olabilir ama o ilk üç içerisinde yerimiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz e, geçtiğimiz sene e, dünya takımlarda dünya üçüncüsü olduk Türkiye olarak. Avrupa üçüncüsü olduk. Bu sene de aynı şekilde Avrupa üçüncüsü olduk. Ve en iyi takımları yenerek bu dereceleri kazandık. Bence olimpiyatlarda da şansımızın yüksek, bayağı yüksek olduğunu düşünüyorum. Olimpiyatlarda e, orada bizi izleyeceklerini herkesin e, biliyorum. Herkesten e, duasını ve desteğini bekliyorum. Artık e, orada e, biz elimizden geleni yapıyoruz, çalışıyoruz, konsantre oluyoruz. Artık en son orada bizi dualar bekliyor. Evet. Herkesin duasını bekliyorum. Desteklerini bizden esirgemesinler.
Judocuları ekibimiz minder dışında nasıl terletti? Az sonra. Belkıs Zehra Kaya, bin dokuz yüz seksen dört doğumlu, artı yetmiş sekiz kilo. Avrupa ve Dünya şampiyonu milli sporcumuz.
Olimpiyatlar benim için ne ifade ediyor? Yeni bir hayatın başlangıcını ifade ediyor. Çünkü e, olimpik bir sporcu olabilmek, normal bir sporcu olabilmekten çok çok farklı. Kendinin elit bir seviyede olduğunu gösterebilmek, yaşam tarzının tamamen spor olduğunu gösterebilmek, hayatının spor üzerine kurulduğunu gösterebilmek olimpiyatlarda belli oluyor. Ben judocuyum dediğimde çok güzel tepkiler alıyorum. Ee, şey, çok mutlu oluyorum. Yani çok da güzel tepkiler alıyorum. Aa ben seni gazetede gördüm, aa ben seni şurada gördüm falan diyorlar ama hani ben istiyorum ki bir futbolcu bizim, yani gelişmiş ülkelerde bu şekilde gerçekten bir Fransa olsun, Almanya olsun judocuları normal hak tanıyor. Bir tek judocular için geçerli değil bu. Bütün branşı, branşı yapan sporcular için geçerli. Ben isterim ki bugün bir Türkiye'de de aynı seviyeye gelinsin. Bir futbolcunun ismini tak diye söyleyen bir insan, bir tekvandocunun, judocunun hepsinin ismini, güreşçilerin ismini söyleyebilirsin. Yine güreşçiler bize nazaran bayağı bir <laughs> revaçta, bayağı iyi takip ediliyor da. iki bin on yılında Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. Bayan Judo Milli Takımı olarak gene Antalya bizim uğurlu yerimiz artık, ben öyle değerlendiriyorum Antalya'yı. Antalya'da dünya üçüncülüğü gibi çok büyük bir e, olaya imza attık.
Ee, özel bir televizyon spor kanalımızda bunu yayınladı ve e, çok izleyen olmuş, çok takip eden olmuş ve bizim derecemizden sonra çocuğunu kapıp Judo Federasyonu'na gidip bizim çocuklarımızı da judoya başlatın işte deyip de judoya başlayan sporcular olmuş. Ben bunu istiyorum ki bir tek judo olmasın. Çocuğunuzu hangi spor olursa olsun muhakkak yönlendirin. Çünkü yarın öbür gün çocuğunuzun işte e, söz geçirememe, baş edememe gibi huyları olursa bunları sporla çok daha rahat alışkanlık haline getirebilirler. Çünkü gerçekten spor insanın hayatını çok farklı derecede etkiliyor ve hayata bakış açısını değiştiriyor. Ve benim son olarak da söylemek istediğim bir şey daha var, eklemek istiyorum. Gerçekten bize verilen imkanlar, Türkiye e, Cumhuriyeti'ne çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten imkanlarımız çok güzel. Bize imkan sağlayan herkese çok teşekkür ediyoruz. Sayın e, Federasyon Başkanımız başta olmak üzere Fatih Uysal, antrenörlerimiz aynı şekilde, e, Spor Bakanımız aynı şekilde. Eminim ki biraz daha destekle çok çok daha iyi şeyleri başaracağız. Biraz daha gerçekten e, yokluktan bırakabilen insanlar var. Bir tek judo için de söylemiyorum bunu, genel spor için söylüyorum. Amatör branşlara biraz daha önem verilse gerçekten çok iyi dereceler ve çok iyi sporcularımız olacak ve olimpiyatlarda çok daha gururla ve onurla döneceğimize inanıyorum ben.
Judocuları ekibimiz minder dışında nasıl terletti? Az sonra.
Dilipolo'yla yeni efsaneler doğuyor. Siz hangi Dilipolo kadınısınız? Kendinizi keşfe hazır mısınız? Ne istediğini bilen, savaşçı, cesur ve doğuştan lider iş kadınları. Dilipolo işte bu kadınlar için üretildi. Çünkü onlar Dilipolo kadını. Çünkü onlar mükemmel kadın. Dilipolo Business. En kıymetlilerimiz annelerimiz. Her zaman saygı ve sevgimizi hak eden birbirinden özel anneler için. Dilipolo Domestic. Tutkunun, cazibenin ve gizemin sembolü. Kendi hayatlarını yaşamayı seçen mükemmel kadınlar için Dilipolo Gorgeous. Azimli çalışma, yüksek tempo ve hedeflere ulaşmak için maksimum performans sergileyen sportmen kadınlar. Dilipolo, siz mükemmel kadınlar için üretildi. Açık ara önde olmak için Dilipolo Atletik. Açık ara önde olmanız için Dilipolo. Sevginin dili Polo.
Erkeklerde ise ülkemizi yine tanınmış bir isim Sezer Huysuz temsil edecek. Millilerimizi dinledik. Biraz da kampa göz atalım diyoruz ve sizi Avrupa'nın judo ustaları ve milli sporcularımızla baş başa bırakıyoruz.
Türk spor severler için bulunmaz bir nimet Avrupa ve dünya şampiyonlarını izlemek. Ve bu elbette federasyonun çalışmalarının bir meyvesi. Her programda olduğu gibi yine bir düello teklifimiz oluyor millilere. Tabii mindere çıkmayı gözümüz kesmeyince langırtta şansımızı deneyelim diyoruz. Ve millilere karşı ekibimizden sunucumuz Fulya ve Kutluay'ı çıkarıyoruz. Haydi ekip arkadaşlarımız diyoruz ve yine biz kazanıyoruz.
Olimpik Günlük altı, Milli Takım üç olarak evet. e, bu skoru belirtmek istiyorum. Çünkü bizim milli e, Olimpik Günlük ekibi olarak kazandığımız tek oyun ve tek maç diyebiliriz. Hani öyle söyleyeyim. Demek ki iddialı olduğumuz tek konu langırtmış. Evet arkadaşlar, maçı, maçı özetlemek gerekirse e, <laughs> yorgunuz, antrenmandan çık.
Biz yorgunduk. <laughs> Antrenmandan çıktık, yorgunduk, o yüzden yenildik.
Ee, Evet, yorgunluk ve tabii kollarımızda, e, omuzlarımızda biraz ağrılar var. O yüzden fazla çeviremedik e, oyunu ama yine de iyi mücadele ettik.
Ağrılarımız var.
Kendimize güveniyoruz.
Stratejik hatalar da oldu sanki.
Evet, bir ara üç dört golden sonra benim atağa geçmem gerekirdi.
Koordine olamadık.
Hani bir deneme yapabilirdik. Ama oyun kısa sürdü, alışamadık.
Bizimkisi eğlence tabii. Sonunda madalya yok, gurur yok. Öyleyse kazanan hep millilerimiz olsun diyoruz. Ama kendi sporlarında, minderde, judoda, Londra'da. Öyleyse veda etmeden önce bir kez daha haydi Gülşah Kocatürk, haydi Sezer Huysuz. Türkiye'nin kalbi Londra'da sizlerle atacak.
Olimpik Günlük'ten bu haftalıkta bu kadar. Özellikle bizleri Twitter adresimizden takip eden tüm Olimpik Günlük severlere gönderdiği güzel mesajlar için buradan ekibim adına teşekkür etmek istiyorum. Evet, haftaya başka bir spor dalıyla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Delipolo çantanın katkılarıyla hazırlanan Olimpik Günlük sona erdi.